Kanal S, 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 Kanal S.
Hayırlı cumalar. Şu an merkezimize gelen bilgiler dolayısıyla Adana'da yangın olmuş ve bunun sonucunda İstanbul borsası çökmüş. Şimdi sıcak haberler. Çorba yapmayı öğreten hoca bulundu. Şimdi sırada M F Ali Desidero.
Kanal S, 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 Kanal S.
Ne? Paramı alacak mıyım? Evet, şimdi ee, yeni haberleri haber, habere göre Kanal S haberde Ali Desidero bulunamadı. Ancak yayınımız devam etmektedir. Şimdi Ankara'dan Atakan Bey'e bağlanıyoruz. Atakan Bey, sesim geliyor mu?
Evet.
Peki Atakan Bey, Ankara'da okulda oluşan bomba patlaması sonucu Ankara'nın durumu nasıldır? Ayrıntılarıyla açıklar mısınız?
Çocuklara çok mağdur. Okula sahip çıkmamız lazım. Sahip çıkalım okula.
Evet Atakan Bey, anlıyorum. Ee, peki oradaki kar yağışı okul, okula gitmeyen çocukları nasıl etkiledi? Detay verebilir misiniz?
Hepsi çok sevinçli. Durumları çok güzel. İyi güzel eğleniyorlar.
Atakan Bey, gelişmeleri aldık. Şimdi son dakika. Kardeşi tarafından kırbaçlanarak darp edildi. Atını çaldı bahanesiyle kardeşini kırbaçlayan şey oh my god hapse atıldı. Kardeşinin ise durumu kritik. Ebedi kılıç gibi yağmına acil şifalar diliyoruz. Hepinize tekrardan hayırlı cumalar dilerim. Te- haftaya görüşmek üzere. Bay bay. Paramı vereceksiniz değil mi lan?